Nurdan Albayrak Eroğlu kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle düğünlerde, toplu yemeklerde, hayır yemeklerinde, mevlüt yemeklerinde, Kur'anlarda sıklıkla karşılaştığımız etli bulgur pilavı tarifim var. Tarifimin içeriğine geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayın lütfen. Şimdi sizleri çok fazla bekletmeden tarifimin içeriğine geçmek istiyorum. İyi seyirler. İlk olarak tenceremizi ocağımızın üzerine aldık. Altını açıyorum. 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra üzerine dana kuşbaşı 250 gram dana kuşbaşını ilave ediyorum. Siz bu miktarları kişi sayısına göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ben bunu evde kendimiz için yaptığım için bu miktarlarda kullandım. Dana kuşbaşımızı güzelce yağımızın içerisinde kavuruyoruz. Etlerimizi kavururken ve haşlarken tuzunu ilave etmeyeceğiz. Eğer edersek etimiz sertleşir, pişmez, çiğ kalır. Bu yüzden en son ilave edeceğiz. Ben etleri kavurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam, yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz olur. Bunu da videolarımda ayrıca benimle paylaşabilirsiniz. Videolarımı da sevdiğiniz kişilerle paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kavrulan etlerimin üzerine daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. İç yağ ilave ettim ben 1 yemek kaşığı kadar. Bunu ilave etmemin nedeni biraz daha lezzetli olmasını istiyorum. Ayrıca iç yağındaki kolajenler sayesinde biraz daha sağlıklı olacak. Siz elinizde varsa ilik suyu da ekleyebilirsiniz. Marketten alınan etler bana yavan geldiği için iç yağ ve et suyu kullanın dedim. Siz dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Etlerin üzerine toplamda 4,5 su bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Şöyle 1-2 karıştırdıktan sonra etlerimi haşlamaya bırakacağım. Etlerimizin pişip pişmediğini kontrol ediyoruz. Yeterince haşlanan etlerimizin üzerine 2 su bardağı kadar yıkanmış ve ayıklanmış bulgurumu ilave ediyorum.
Videolarımda yapmış olduğum tarifleri elimden geldiğince püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videolarımın altındaki açıklamalar kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Etler kaynarken suyumuz eksildiği için eksik olan suyu tamamlamak için bir su bardağı kadar daha su ilave ettim ben. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Tuzu siz kendi damak tadınıza göre azaltabilir ya da arttırabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da ben tereyağı ilavesinde bulunacağım. 1-2 karıştırdıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve suyu çekilinceye kadar pişirmeye bırakıyorum. Kapağını da kapatıyorum bu arada. Evet, etli bulgurumuz çok güzel bir şekilde pişti. Pilavımızın yağı, tuzu birbirine karışması için şöyle 1-2 karıştıralım. Üzerini düzeltelim, pilavımızı dinlendirelim. Biraz ılıdıktan sonra servise geçebiliriz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tüm tariflerden anında haberdar olmuş olursunuz. Bir başka video ve tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.